Çekiminde kullanılan ilaçları anlatacağım. İlaçlar e, ne kadar kullanılır? İlaçların yan etkileri nelerdir? İlaç nasıl tatbik edilir? Bununla beraber e, hangi e, M R'lar mutlaka ilaçlı çekilmesi gerekiyor? Bu konu başlıkları altında anlatmaya çalışacağım. E, öncelikli olarak e, kanalın devamı için abone olmayı unutmayın lütfen. Bununla beraber e, eğer videoyu da beğenirseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanala bir desteğiniz olsun. E, ilaçlı M R nedir? E, özellikle M R'da niçin ilaç kullanılır? Bu çok soruluyor. E, M R'da bu elimde gördüğünüz flakon e, kontrast maddeler. Yani şu iki tanesi, bir de bu var. Şunlar bu e, flakonlar kontrast ajan veyahut da ayırıcı yapıyı sağlayan maddeler. E, ne yapılıyor? M R'da bazen bu ilaçlı M R'lar kullanılır, çekilir. Neyi sağlar? Özellikle M R'da bazen kitle lezyonları ayırmayı sağlar. E, ve e, bir sekansta kullanılır. Yani M R'da hangi sekansta kullanılır? Eğer bunu iz-, izleyenler, tatbik eden kişilerse e, onlar için de T bir sekansında kullanılır. T birde sadece kontrastlı e, M R çekimi yapılır. Bir de anjiyolarda tabii ki e, M R anjiyolarda da kontrast madde kullanılır. Yine onlar e, daha hızlı çekimli flash, e, direkt olarak o flashlı e, sekanslarda alınıyor. Kontrast maddeler e, şu şekilde e, flakon olarak e, hemen şu flakon onluk on mililitre. Bunun bir de şu e, on beş mililitre, bu bunun yedi buçuğu da var. E, daha yirmisi var. otuz milimi, e, milimolluk da var. Yani mililitresi var. Tabii bu ilk önce mililitre, kullanılan maddenin ise milimolluğunu da söyleyeceğiz. Bu da yirmi mililitrelik bir flakon. Elimde üç tane ayrı M R'da kullanılan ilaç ajanı bulunuyor. Şimdi bunların içinde kullanılan etken madde gadolinium, ağır toprak metali, bir periyodik cetvelde bulunan bir madde gadolinium elementini kullanılıyor. Ne yapıyor? Özellikle M R'da görüntülerde özellikle neyi sağlıyor? Bize ayırıcı tanıyı sağlıyor. Yani şöyle bir kitle lezyon varsa ayırıcı özellik sağlıyor. Hangi e, M R'larda hangileri M R'lar ilaçlı çekilmesi gerekiyor? Mutlaka ilaçlı çekilmesi gerekiyor. Mesela hipofiz M R'ı mutlaka ilaçlı çekilmesi gerekiyor. O hipofizin içinde bulunan hipofiz bezinde adenom varsa o adenomu gösterecek etken yine nedir? Bizim kontrast maddemizdir. Beyinlerde M S e, olan hastalarda yine mutlaka ilaçlı çekilmesi gerekiyor. Kitle lezyon varsa ilaçlı çekilmesi gerekiyor. Anjiyo yapılıyorsa, yani venöz anjiyolar, arteriyel anjiyolarda, arteriyellerde eğer T O F değilse bazen e, makinanın da belli bir e, çekim parametresi vardır. Arteriyelleri veya da venleri ilaçsız da o damar yapılarını gösteren bir özelliği vardır M R anjiyoların. Ama bazen kontrastlı daha net bir sonuca ulaşmak için de kontrastlı anjiyolar yapılabiliyor. Eğer bir e, dokuda kitle lezyon varsa, apse varsa onlarda mutlaka M R'da ilaç kullanılması gerekiyor. E, bunlarda kullanılan madde dedik gadolinium. Bu etken maddeler, e, mesela şu ilaçta sıfır virgül beş milimol kullanılmış etken madde. E, bu etken madde çok önemli. Eğer sıfır virgül beş e, milimolsa kullanılacak hastaya kullanılacak miktarı daha farklıdır. Şu elimde görünen bir milimolluk etken maddeye sahip. Yani şu ilacın iki katından iki katı fazla etken madde kullanılmış. Bu bir milimol. Yani peki bunu kullanırken, tatbik ederken bu iki ilacı nasıl tatbik edeceğiz? yetmiş kilogramlık bir hastaya şu ilaçtan sıfır virgül beş milimolluk bir hasta, yani etken maddesi varsa on dört mililitre bir ilaç vereceğiz enjektörden. Şu ise bu bir milimol olduğu için o zaman yedi e, direkt olarak yedi e, mililitre bir ilaç tatbik edeceğiz. Yani M R'da kullanılan ilaçlar kilograma göre ve kullanılan etken maddeye göre değişiyor. Yani eğer bu sıfır virgül beşlik bir milimolsa seksen kilograma on altı mililitre, yüz kilogramsa o zaman ne olacaktır? yüz kilogramsa buna kullanacağımız sıfır virgül beşte yirmi milime yükselecektir. O zaman şu şundan olacaktır? yüz kilograma on mililitre bir ilaç etken madde kullanacaktır. İşte bu etken maddelerin yüksek kapasitede mesela anjiyolarda bu bir milimolluk çok daha ilacın parlamasını sağlıyor ve teşhiste daha bir ne yapıyor? Daha kolay teşhis koymayı sağlıyor. Tabii ki ikisinin de etken maddesi yani orada bir kitle lezyon varsa görünmesini sağlıyor. Bununla beraber benim yine beyin M R'ı çekimlerinde ilaçlı M R çekimi nasıl olur? O, ondan sonra lomber ilaçlı M R çekimi ne, nasıl olur? Onlar kanalın içinde yer alıyor. İlacı nasıl veriyoruz? En önemli unsur o. İlacı şöyle yapıyoruz. İlk önce bir damar yolu açılıyoruz. Çekimden önce veyahut da çekim esnasında da olabilir. İlk önce çekimler yapılıyor. Yani ilaçsız çekimler yapılıyor. Bu ilaçsız çekimler e, tamamlandıktan sonra hastaya ilaç tatbik ediliyor.
E, bazen çekimle beraber de yapılıyor. Biz ona e, bolus tekniği ya da dinamik çekim, dinamik çekimlerde mesela karaciğer dinamik çekimlerinde ilaçla beraber e, çekim birlikte yapılabiliyor. O zaman dinamik M R görüntülemesi oluyor, dinamik yapı. O zaman mesela bir hipofizde dinamik M R çekimi tekniği vardır. Bununla beraber işte hastanın çekimi ilk önce kontrastsız çekimler oluyor. Bu o kontrastsız çekimler bittikten sonra birçok kişi işte ilaçlı M R'ım vardı, bana girerken ilaç verilmedi. İlk başta ilaç verilmez. Çekimin e, ilaçsızlar tamamlandıktan sonra e, gelen kişi ilacını tatbik eder, çekime devam eder. Bazen hasta içerideyken bunu uyutabilir. Bazen otomatik enjektörle bu ilacı bağlarız. Çekim esnasında ilaca basarız. Hasta hiç bunu fark etmeden o ilacı ne yapabilir? Damardan alabilir. Çünkü kontrastı bağlama, özellikle meme M R'larında dinamik yapılar vardır. Otomatik enjektör kullanılır. E, ve o kumandada e, direkt olarak çekim alanında bulunur. Bastığı zaman ilaç e, hastaya tatbik olur. Bazen hani bunu hastalar fark etmeden de ilacı alabilir. O noktada çekimin sonunda sonlara doğru iki, üç ya da iki plan ya da üç plan daha görüntü alındıktan sonra bu e, görüntülemede kullanılan sekans ise T bir sekansıdır. T bir sekansı ilaçlı çekilen görüntülemedir. E, aksiyel, sagital ve koronal alabilir. İki plan. Yani bizim e, M R çekim düzenleri, düzlemlerinde işte eğer böyle yatay kesiyorsa aksiyel plan, eğer şu şekilde kesiyorsa koronal plan, eğer burundan ikiye ayırıyorsa vücudu, bu da sagital plan olarak üç ayrı planlamada görüntüleme alıyor. Bu niçin önemli? Bir planda eğer e, direkt olarak kitle lezyon girmiyorsa diğer planda mutlaka çekimin içine girmesini sağlıyor. Bu yüzden M R görüntüleme güvenli bir e, görüntüleme tekniğidir. Yani kitle lezyonları kaçırmama adına, çünkü üç e, planda da görüntüler alınıyor. Aksiyel plan, böyle kafayı şöyle şöyle kestiğimizi düşünün. Koronal kesim şöyle şöyle kestiğimizi düşünün. Sagital kesim ise şu şekilde vücudu kestiğini düşünün. Bu şekilde bir şekilde eğer beynin içinde küçük ya da büyük bir lezyon kitle varsa veyahut da çekim yapılan yerde o mutlaka çekimin içine giriliyor. Yani bir yerden kaçırma durumu olursa, yani şöyle şu alanı kestik, bu alanı kestik, bu alanı kestik, bu alanın içinde kitle varsa e, görünmemiş olur. Ama bu sefer bu şekilde kestiğimiz zaman ne oluyor? Onun içine girme ihtimali var. O yüzden e, M R görüntülemede e, kitle lezyonların teşhisi daha kolay, daha e, olmasını sağlayan işte üç planda görüntü almamızı sağlıyor. E, böyle bunları bu şekilde e, aklımda kalan, e, özellikle YouTube kanalına sorulan sorularda bu şekilde Böyle sorulardan harmanladığım e, ilaçlı M R'larda kullanılan ilacın e, ha, alerjisi var mı onu da hemen anlatayım. E, M R'ın içinde el, alerji yapma riskleri bu her madde, her ilaçın içinde insanlara alerji yapacak reaksiyona sahip olan maddeler bulunuyor. Bu e, bir e, ağrı kesici aldığınız zaman da bu aynı etkiye sahip. Bunlarda da o özellikler var. Mide bulantısı, vücutta e, kaşıntılar meydana getirebiliyor, kusmalar meydana getirebiliyor. Bir tomografi kadar e, çok riskli bir yapıyı teşkil etmiyor ama tüm bu ilaçlarda alerjik özellikler diğer ilaçlardaki gibi özelliği ne yapıyor? Taşıyor. Bunun için bazen onay vermeniz gerekiyor. Bu onaylar da ne yapıyor? İşte bu ilaçlar reaksiyon verirse bu reaksiyonu kabul etmeniz gerekiyor. Diğer ilaçlardaki reaksiyonlar gibi bu ilaçların da reaksiyonu bulunabiliyor. Özellikle mide bulantısı, vücutta kaşıntılar meydana getirebiliyor.